Burayı o kurtarır abi zaten.
Tabi yayına ya bu kanka comeback attıracak ya da şey yapacak.
Tamam, ben de sana şunu vereyim.
Ha ver kanka bir yer GP.
Gel gel öldür şunu ya.
Dur bakayım neymiş o?
Yayın açtım, yayın açtım. Niye yayın açıyorsun o zaman? Niye yayın açıyorsun o zaman? Ha yeni niye açıyorsun? Niye açıyorsun?
<laughs> İsmail kanka.
Hadi açmadın oyunun başına kadar. Şimdi niye açıyorsun yayını?
<laughs> İsmail Z İsmail bak bak.
Gel gel. Öldür şunu ya.
Ulan İsmail. Ne oldu İsmail öyle? Ghost ISO 2.
Ya hadi kanka ya. S**eceğim seni de ya.
<laughs> Oli'yi delirtmiş İsmail. Win basın maça. Maça win basın. Doş'tan çıktım. Gir gir kanka bu. La, lose basan kazanır arkadaşlar. Bet aç kanka. Bete ya lose basın, para katlatacağım size. Ne diyor? Lose kanka hadi sorduğunda soru mu bu oğlum Behiç? Behiç'im sorduğun soru mu? Lose basacağım bro, ne basacaksın? Burada ya da GP oynanmaz ya. Oynadık mı ya da ya bir GP? Üçlüye oynanmaz gibi ama. Mid şey diyorsun ha? Yon, bra. Gwen Angle. Gwen öldü ya, ben hiç görmüyorum Gwen. Kog'Maw. Burası aslında var ya Rumble kokuyor da. Tryhard olursak Rumble. Her şey bilmiyorum ya. Bakayım fantastik bir şeyler yap oynayacağım ya. 15 sana çocuğu seni. Ne bacını s**eyim seni. Irelia oynayacaktım Jace'a görseydim de. GP ya kanka.
Al abi ya, al al.
Ha GP iyidir kanka. Amcık Bessa'ya karşı. Akmasa da damlar yani.
Bak çünkü o 3 lose'dan sonra sen normal bir hero alırsan kazansak da iyi olmayacak yani.
Yok tatmin etmeyecek kanka.
O yüzden evet, GP lazım yani buraya.
Buranın hakkı GP kanka. Net GP yani.
Aklı olan win'e basar.
Bir bomb plating miyiz ya? Bomb plating değil de şöyle yapsak daha iyi olur.
AP GP mi?
Yok kanka AD ya. Lose'a aban. Geçen ama GP ile nasıl taşıdığımı unutmayın ha. Bayağı iyi GP'm bu ara.
Geçenki GP base'de adamları kesiyordu yani.
Base'de adamları çıkarmıyordum ha. Sebex de gelmiş karşıya. Ya yedik. Hadi bakalım. İso'nun LP'leri yediniz. Ne olacak İsom, yarın bir daha kasarız ha. Nerede ne biliyorsunuz oğlum? Erdo belki buradan bize 5003 lose bırakıp gidecek. Güzel.
Yani bu duo eksi de çok bırakmaz yani, onu söyleyeyim de.
Siz yani Erdo'nun hırsını küçümsüyorsunuz kanka. Osimhen'le hemen hemen aynı yani. Tek farkı 75 milyonluk kazık değil.
<laughs>
Karşıya gelince döllal, bize gelince döllal. O zaman düşlere darılma kalender ol, düşlere bir yanda bir yanda bavul. Yani bu oyun blueslardan sonra nehir storiesi gelebilir benden. Değil mi? Bir on pocket pick gelmiş yani.
Map'te konum abi peki.
Kim kazık Panky? Hayırdır adam Live'yi yok etti. Sen hayrola sana. Beşiktaşlısın değil mi sen?
Şakaydı ya bu da.
İlk defa mı yayını izliyorsun oğlum? Kaçak geçiyor.
Yani 1 10 üzerinden bir rage bait'i de yemezsin ya.
Bok gibi bir rage bait'te içine aldın kanka rage bait'i. Rage bait'i içine aldım brom. 75 milyonluk kazığı aldığınız gibi. <laughs>
Bu 2 2 3 falandı mesela.
Aynen bu 2-3'lük bir rage bait'ti kanka. Bizim Osimhen'imiz yok diye kuduruyorum oğlum ben Enzos. Pasif man.
Evet.
Evet, Liverpool'lu stoper oyuncusu Virgil van Dijk. Normalde maç sonu oyuncular formamı ister ama Osimhen benden telefon numaramı istedi dedi. <laughs> Bir ara Osimhen diye böyle makaralar dönüyordu ya. Oğlum o ne komik koyayım ya. Yarılıyordum onlara. Ajax'ın stoper oyuncusu Josip Stoalo. Çok şaşırdım. Osimhen maçtan sonra gelip telefon numaramı istedi. Makara değildi ki. Uğur'um ne haber? Maç kovalarında kendimizi etek altı pandikletmeye devam mı? Ben şarkı. Oğlum bu koyayım lan, bu neymiş böyle? Burada değil hocam. Bu sefer sen de aldın ha içine. Tribe girme oğlum. S**tim ananı. Babacığım.
Benim tatlı.
Adamın flash'ı yok kanka.
Tamam abi.
Baby de kaybetti. Öl. Oh be, çok iyi oynadım da olmadı valla. Ne yapacağız ya burada?
Sen de TP gibi abi sanki ya.
Öldüm mü? Aha. Kule bir tane daha! Ulan Uğur işte ya. Ya yemin ediyorum yukarıdan yardım geldi kanka. O play'in üstüne benim yani bir şekil öne geçmem lazımdı kanka. Ya o play bu play'di ya. Ya gerçekten bir şekil öne geçmem lazımdı ya. Ha o buydu ya. Şimdi bir de Allah'ın izniyle de şiinimizi alırsak var ya. Demeyin yani keyfimize ya.
Dive'a gelirim abi bu arada ona. Ne diyorsun?
Gel atarız. Ben öldüm.
Koşuyorum.
İyi wave aldım ya.
Şekil yapacağım oraya.
Ben Ambessa'ya da bakabilirsin ama.
Ya buna.
Güzel. Oo, asist aldım lan. Çok iyi ama bayağı iyi oldu. Wave'i de almıştım. Şimdi Wave de sanki bana doğru mu geliyor? Yok, bir anda hepsi bu minyona döndü. Ananızı s**eyim, o da kaybetti. Abi bileklerimi nasıl kalınlaştırayım? Bol bol 31 kanka. Şöyle çek mesela, böyle çok çek kanka. Hani klasikten çok böyle çek. Ben öyle büyüttüm. Of kanka, solar bak ka. Oğlum GP sikiyor sikiyor. Orada o varil takasını adam flipledi yani. O patlatsaydı sıkıntıya düşen biz olacaktık. Biz patlattık. Big mid gap BG.
Adamı midde camp skipleyip 3 kere kesiyor falan, 1v1 ölüyor sonra kaybediyor falan. Camp falan skiplemeyeceksin ya bu master oyuncular için.
Tabi tabi, bu piçlere yok kanka.
Büyük hata.
Bu piçler kanka onu hak etmiyor ya döllolum. Bu piçlere kanka direkt Alt F4 angle yani. Kanka Ambessa mis. Dikkat et.
Şey. Bard var ya, buraya oynanır sanki.
Ben de gelebilirim isterseniz.
Buna ulti attı. Ha, ben öldüm. Evet.
Oynamaz mıydık yahu?
Doğunca ultim var. Vermeyelim bu arada.
Yöne hadi kanka, ananı bacını normal yapıyorsun.
Çıktı galiba. Yo, çıktı galiba ya. Fight bakabilirsin abi. Şöyle ulti attım. Şöyle şöyle gel. Ananı ölecekler devamında. Sıkıntı yok.
Ya hadi be abi ya. Ya Bart bir şeyleri tuttur da ben bir rahat rahat oynayayım ya. Ya hadi kanka çıkalım ya. Vallahi çıkalım ya. Mid'deki adamın götten yiyişe baksana kanka. O da fena götten yiyor yani. Ambessa bir anda fed oldu adam. Adamın anasını koyuyordum ya. Adam şimdi Eclipse'le falan gelecek. Ben de flash attığım yerde adamın şeyini yedim.
Evet, oyun bitti ya.
Ben dövüşüyorum ya adamla.
Çok iyi oynadım.
Çok iyisin abi. Hala beklesene de. Eray.
Gittim kilidi Ambessa'ya verdim kanka. Talya hiçbir şey almadı.
Ambessa flash atmış mıydı?
Attı.
Bunu keseceğiz benim base'den sonra.
Neye gülüyorsunuz oğlum? Neye gülüyor? O iki tane gülen adam var. Adamı kesiyorum, herifler gülüyor. Neye gülüyorlar onu anlamıyorum yani. Ne var, neye güldüler?
Dash atarsa sana. Çok iyi.
Ölecek mi? Adamın Eclipse Shield'ı geldi ha. Belki. Lan adam nereye kaçmış ya?
Hadi ya. Şöyle bir şey yapsam. Ama koyayım ya.
Yok kanka, adam her şeyden kaçtı abi.
Nasıl o kadar tankladı ya? CC yedim. Şeyim bozuldu var ya. Bakalım abi.
Bakalım mı? Bakalım.
Aynen aynen. Lane'den bakacağım, ultisi yok. Free kill ya. Kesersek top'tan baya bir şey alacağız.
Sen gözüktün ki.
Yok yok.
Güzel.
Nice.
Helal lan.
<laughs>
First Tower'ı da almış olabilirim ha.
İbre tersine mi döndü bir anda?
Vallahi.
Ya bir daha bakmaz mıyız buna ya?
Bakarız.
Ultisi falan yok.
Adam bana ulti atacak.
Gelmiş midir?
%100 gelmiştir oğlum. Bir saat oldu.
Yaşayabilir misin? Adam farkında ya bu sefer. Tamam yetti ya o zaman bura.
Bence de ettim. Wave alıp geliyorum.
Tamam.
Ambessa ilk şu an.
Sana geliyorlar, sana geliyorlar. Var uyuma ya. Şöyle abi. Hadi arkayı. Güzel bura. Buna şimdi anladım.
Şeyle vurdum. Of ne oynadım ananı bacını.
Hadi.
Çok iyi. İyi oynadım var ya.
Gel buraya.
Dursana geliyorum. Bunun hani şeyini neye göre ya şeyi alamadım ki, base almak istiyordum da.
Herald'ı ne, benim şey mi? Neye göre mi duruyor? Onu mu soruyor?
Yo base kanka, hızlı base alıyorsun ya, Herald'da vurmadığım için alamadım değil mi?
Şey vurunca. Vurunca evet.
Dur diyorum sana, vuruyorsun ama.
Ben şey için için şey pasif için şey sandım istiyorsan. Sanki buralarda adamlar ya.
Sanmıyorum ya, orada yok kimse. Adamlar Drake'i yaptı aynen.
Kog'Maw gelecek buraya, flash'ı yok. Drake'i alacaklar zaten de.
Hiçbir yere oynamıyoruz.
Baktım no flash.
Koyayım, öldüm ben. Sen çık. İttirmese ya o ulti ne oğlum koyayım.
Harbiden oldu. Verme kanka.
Onun da flash'ı yok, öldü al.
Bay bay.
Nice. Abi Bard takıma gelen Bard'lar niye sağ sol ulti atıp duruyor ya? Adam
Çok kötü ya. Yönemiz de çok kötü.
hani mesela biz botta play yapıyoruz, adam midde S'ye basıyor kulenin altında yürümek yerine.
Bard aslında sen bakarsın ona ha. Bard baksana oğlum adama, rahatsız et yapayım şunu ya.
Atakan var.
Bir de bakabilirim ha.
Abi burada adamlar ya. Ya bizimkiler ne yapıyor ki şu an mesela?
Özürlüler. Korkmak çok güçlü kanka ya. O ne koyayım öyle. Buradayım da bir şey çıkmayacak ya. Ambessa'ya falan mı baktık?
Atakan'ı vermesek iyi olur ya abi. Denemek lazım.
Ambessa'yı öldürdüm. Flash'ı yok adamın.
Helal. Ben de midin flash'ını aldım.
Base atıp kanka Atakan'a hazırlanıyorum. Atakan'ı vereceğiz mi?
Yaşıyorlar.
Verdim.
Ultim var. Vermek istemiyor. Aha Talya gittim güzel. Ananı E var.
Öldürdüm öldürdüm.
Yani ölecekler de. Atakan'ı verdim. Smite daha iyi atsam. Oha.
Ward'u attım. Bakayım.
Ne oluyor?
Word oldu ki kanka.
Word mu diyor?
Word yani şunu da alacağız. Penta attım aslında biliyor musun?
Abi.
Ambessa'yı da gelip de geldim.
Orada sen kessin. <laughs> Harbi penta attın. <laughs> GP ile penta.
Ambes. Bence bu Word oldu oğlum.
Sendeyiz abi o zaman.
Çok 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 Word oldu hatta.
Kaç gol var?
3 2400 gold'um var. İtem alacağım. Şu itemi alırsam. Abi ya gitti koştu öldü adam ya. Şu Ambessa'nın flash'ı yoktu. Ambessa'nın flash'ı yoktu, öldü.
O zaman.
Geldim abi, buradayım buradayım buradayım. Yok kanka ya.
Oyunda herkes farklı bir şey yapıyor abi ya.
Of abi ya. Biraz beklesin. Aha. Öldü.
Güzel. Bu sıkıyor abi, dikkat.
Yok kanka varilde patla. Abi, tutabileceğiz mi? Tutamayacağız, yok. Af abi şu itemi aldığımla kaldım bir de ya. Gitti gitti, bırak bırak, gitti gitti. Tutamayız, imkansız. Belki çalarım ananı var ya, vursam çaldım ha. Bu TP ne kanka, sen yani ne zannediyorsun kendini ya? Yok kanka bizim adamlara bak.
Neş verdik bir de şimdi. <laughs>
Atalyan flash'ı yok kanka.
İşe başlayacaklar. Şurada cheese'lesek mi sen de abi?
Ben burada bir cheese deneyeceğim ya.
Totemli olabilir oralar. İşte.
Kanka buraya bana yok ya, bunu vereceğiz.
Ne kadar? Oynamamız lazım abi ya. Vision lazım bana.
Ward'um var, attım.
Çalarım bu arada ya.
Kanka ben de var ya en az 1K falan vuruyorum ha.
Gel abicim.
At deyince atarım.
Beraber atalım abi.
Aynen. At.
At.
At. Helal.
Çık abi. Çıksana zaten.
Tamam çok.
Öldür ya bunu öldür kanka.
Tamam. Bayağı iyi.
Bence de bayağı iyi.
Son anda kolayı verdin abi ya.
Bir şey oldu bence. Bir kav.
Randuin falan almış Kog'Maw.
Aslında bunun yerine crit almam lazımdı da. Neyse.
Senin böyle Fog'dan oynaman lazım ya galiba.
Kanka bana kaos falan böyle bir fight çıkacak. Harbi yani vurursam bayağı vururum da. Chillleyelim abi ya. Ya Infinity'm geliyor. Aslında chillemeye de biliriz ya. Baronumuz var. Bunlar öldü aynen. Biz bot T2 oynayalım kanka.
Boş yapıyorlar. Hadi lan. Ananı Geldim abi.
Şş kanka. Öldü oğlum. Çok gidiyor şart. Kanka bu adam da yok yok, bastı bastı bastı.
Ghost'u var ya. Ghost'unu bastı. İşte. Tamam.
Kafasına ulti atacağım ya. Denesene ulti.
At abi, at at, ben keserim. Tamam kestim ben.
Tanklıyorum kanka kuleyi. Tamam.
Tamam. Flash.
Şu an güçsüzüm.
Var mı?
Bu şeyim yok.
Buradan çıkmak lazım.
Varillerim yok.
Chase'lecekler mi ya? Over chase'lerlerse şurada olmaz mı ya bir şeyler?
Olur olur. Da sanmıyorum öyle bir şey yapacaklarını. Bard'ın şeyiyle biz mi baktık? Çıkmaz ki ya.
Yo yo, yakalayamayız. Ya Kog'Maw no sums.
Kog'Maw çok abi, Kog'Maw'a karşı varil patlatmak da imkansız oluyor. Adam çok atak speed var ama. Randuin falan da almış. Adamın öyle vuramıyorum yani.
Şu an summoner'ı yokken bir Bard ultisi gelse adamın kafaya.
Koşuyorum. Buraya var ya bakarız ha.
Yona yok abi ama.
Tamam bakmıyorum.
Aynen şimdi. Şimdi gel.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bir şey kaybetmiyoruz abi. Hiçbir şey yapmıyoruz.
Adamlar hiçbir şey yapamaz ki abi. Bizim wave clear'ımız öküz gibi.
Yo yo, hiçbir şey yapamaz zaten. 1,5 dakika Elder var.
Max alacakları bir kill ya. Bir kule.
Elder fight'ına kalacağız ya. Kog'Maw'un flash geliyor mu acaba ya?
Benimkiyle aynı anda attı hemen hemen ya. Belki benimkinden de geç atmış olabilir yani.
Şuraya mesela R falan atasım var yani, anladın mı?
Dene kanka, dene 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 dene.
Atıyorum.
Ha, koyayım mevzuya bak. Kanka oynaya devam edelim.
Her şey kaçıyor. Tamam. Ambessa'dayım, arkada var mı?
Ben öldüm kanka. Taliyah nereden geldi koydu bana ya. Ya abi mevzuya bak ya. Ananı bacını. Abi hayır kimse satmadı ya. Tam bizim adam bir yer ultisi at koydumun çocuğu Bard ultisi attı ya. Normalde atmaz abi. Abi adamın atası tuttu ya.
Yani atmadı atmadı, ben ulti attığımda attı ya.
Ben de hiç vuramadım ya. Kimseye vurmadan öldüm. Bak ya harekete bak şunun. Flash'a falan bak kanka, sen nerenin adamısına koyayım ya.
Sen nerenin adamısın? Ya flash ya adamın dar git Kog'Maw'ın üstüne at oydumun flash'ını ya. Wave'leri ittirelim. Vallahi gene
Vision var mı abi?
bende var.
Daha yapmıyorlar galiba.
Ben belki deneyebilirim.
Yine beraber yapsak mı?
Olabilir.
Tek atıyorlar.
Bence ya bizi sokmazlar oraya ya. Atabilirim ulti. Şu an 12K görüyoruz.
Bir atsana abi.
Dikkat et. Atmıyorum hala. 9, 8 atıyorum. Aa, attım.
Tamam.
Yok ayıklar bu sefer.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Belki ultime bırakır barona bakayım.
Ananı da
Aa, Ambessa'ya bak. Ambessa'yı öldürelim. Ambessa'yı öldürelim.
Talya Bey atıyor. Ha, şey burada, karma da burada.
O da be. Nasıl ölmedi amkayım o?
Taparaya bastı. Elder beklesek aslında.
Bekleyeceğiz ya. Bekle bekle. Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Ben bota Kog'Maw 2'ye 1 keser mi bizi ya?
Keser. Her şeyi yani düzgün yapmanız lazım. Her şeyi güzel yapmanız lazım kanka. Öldü ki yöne. Bitti. Görüşürüz GG. Aha. Helal lan. Hadi be. Bir kanka elderinizi s**eyim ya. BG.
Yapamıyoruz mu ya?
Yavaş yavaş yavaş. B G B G B G B G B G B G B G B G B G.
İzledim. Ben de kötü oynadım ya bu maç.
Ne olsun? Benim R'yi yereğin neyisini bekliyorsun? Orro çocuğu. Fena baydı ya bugün. Çitem ne diyorsunuz? Daha bunun üstüne oynanmaz yani. 0 win 4 lose alıp olup gitme angle burası. Penta GP diye de bunu artık YouTube'a sallarız. Benim boynum hep ağrıyor kanka. Benim boynumun ağrımadığı herhangi bir saat dilimi yok ya.
Abi bir tane daha mı be?
Yok ya.
Yok mu?
Hiç yani hiç oynayasım yok benim şu an.
Yetti mi?
Aynen. Fena baydı yani.